Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Burak. Sizlerle birlikte e, e, deminki oyunumuza devam ediyoruz. Yani Call of Duty'ye devam ediyoruz. Bir dakika, yanlış yaptım. E, Call of Duty'ye arkadaşlar devam edeceğim. Duty ve burada single player. Evet arkadaşlar, eğer e, Call of Duty serisinin devamı için like atabilirsiniz. Bir dakika, şu sesini kısıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, devamı için like atabilirsiniz. Oyuna devam diyoruz. Evet diyoruz ve kaldığımız yerden arkadaşlar devam ediyoruz. Tamamdır. Bir başlamak için tıklıyorum ve başladık. En son buraya kadar gelmişiz. Ha aynen arkadaşlar, buraya gelmiştik, hatırladım. Sonra şuradan şöyle gidip bekleyin. Abi biz nereye gideceğiz? Sanırım bizi bir yere götürüyor ama bilmiyorum. Bizimkilerin yanına gidelim arkadaşlar. Oha, ateş ediyorlar. Oha, ateş ediyorlar. Beyler şunları geçmem lazım. Abi yavaş sık ya. Abi bunu geçemiyorum ki ben. Bir dakika arkadaşlar, bizimkilerin bizimkilerin yanına gideceğim. Bizimkiler şurada. Bizimkiler nerede? Tamam, bizimkiler buradaymış. Sorun şuradaki gemi çok tarıyor. Tamam, şimdi öldürdük. Şimdi takım, şimdi şuradan gidiyoruz. Hadi oğlum hadi. Buraya çömeldik. Ee, oha, buradan mı sıkacaklar? Uuu, evet arkadaşlar, çatışma başlasın. Şurayı da taradım. Çıkın abi. Tam kafadan gitti. Martin sol tarafa geç diyor. Gafurge, ölün lan. Allah kahretsin, yanımızdaymış. Niye söylemiyorsunuz lan? Oha oha oha, ben bilmiyordum yani abi. Oha. Abi bu ne? Biz bunları nasıl öldüreceğiz? Niye burada bekliyoruz? Tamam, bir tanesi geberdi. İkincisi şurada. İkincisi de geber. İkincisi gebermedi. Geber artık lan. Tamam, ikincisi de geberdi. Bir kişi daha var sanırım. Bir kişiye direkt dağılıyoruz. Oğlum korkmayın, dalın.
Tamam, bu da zibarmış. Tamam, şimdi şuradakilerle ilgileneceğiz. Oha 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 oha. Oha oha, bir kişi daha var. Lan Şerro. Uf. Can çok az. Can cidden çok az. Ama geber. Oha, bir kişi daha varmış şu, şu tarafta. Nerede oğlum o? Oha, bizimki direkt öldü. Uy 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 uy, nasıl sıkıyorlar? Yavaş olun. Abi camdaymış. Vallahi da camdaymış. Adam kar kap kapkaranlık olduğu için gözükmüyordu. Şerolara bak, şerolara. Oğlum gebereceğim gebereceğim gebereceğim. Tamam, şimdi şuradan gidiyoruz. Gelin. Oğlum Allah kahretsin sizi. Heh, tamam. Ay, çıkın oğlum. Şuraya pusalım. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Adamlar bizi öldürecek oğlum. Oğlum ben şu tarafa geçeyim. Hadi oğlum. Tamam, bir kişi daha gitti arkadaşlar. Oha, şu ölmemiş mi? Lan Şero niye ölmüyorsun? Uy. Hepiniz geberirsiniz öyle. Tamam, hepsi bitti sanırım. Tertemiz oğlum, hadi dalın. Dalın dalın, tertemiz. Ana bir kişi daha varmış. Ya abi adam bir mermide nasıl o kadar iyi öldürüyor ya? Benim canım daha vardı üstelik. Allah kahretsin. Yavaş tar abi. Canım yok. Tamam. Takım ileriye. Çık oğlum hadi. Bir daha çıkarsın. Şuradakini de öldürelim. Bak ya. Ha, çok iyi yerden öldürdük ya. Oo, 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 nasıl sıkıyor? Tamam, o da geberdi. Bir kişi daha var. Aynen var var. Adamlar fıldır fıldır geziyormuş, ben daha bilmiyordum. Çık oğlum. Kafana kafana sıkacağım.
Bak ya. O çıkmayacak. Tamam, ben şuradakiyle ilgileneceğim. Bunlar nasıl böyle sıkıyor ya? Ya arkadaşlar bir yandan hiç sıkmamaya çalışıyorum, canım bayağı az. Oğlum bir kişi daha varmış. Ya yuh abi, bu nasıl iştir ya? Ben sıkıyorum lan. Abi yok, bizim takımda az kişi kaldı. Oğlum bunlar nasıl savaşıyor böyle? Dört kişi var daha. Hı, çıkın lan dışarı. Çıkın lan. Çıkın yoksa dalacağım ha bak. Sinirleniyorum. Bak sinirleniyorum arkadaşlar, dalacağım. Yemin ediyorum dalacağım ha. Oğlum bak adam ol. Adam ol bak. Vallahi kafana sıkarım ha. Tamam o çıkmayacak. Ben dalıyorum o zaman. Abi bu nasıl iş ya? Şöyle soldan soldan gidersek adamla karşılaşırız. Evet. Hele şükür. Hele şükür. Bizim takımdakileri vuruyorum mal gibi ya. Başka var mı oğlum? Başka var mı? Vallahi sıkacağım ha. Oğlum dalın işte, ne korkuyorsunuz? Başka adam kalmamış diyeceğim de sanırım var. Kalmamış aslında ha. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Sen nereye gidiyorsun Allah'ını seversen? Bir daha kalkıyormuş vallahi. Öldü mü lan o? Abi. Kill salın. <laughs> Bekle bekle, şuradan gideceğim. Allah ekber. Gerizekalı mısın lan sen? Ha? Oo! Öldüm. Ha! Öldüm. Ya bizi ta buradan başlattın ya. Allah senin belanı versin. Abi Allah kahretsin ya. Bir daha ölürsem var ya. Ya abi bu ne? Ya demin önce öldüm ya. O zaman. Abi yavaş sık. Bu nasıl sıkma şekli arkadaşlar? Adam ölmüyor. Abi ya. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer bu bölümü geçemedik ama eğer videomu beğenseniz arkadaşlar like atabilirsiniz.